mutfak bölgesine hadi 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 hadi, hadi. hadi. her tarafa bakın Çıkıyoruz arkadaşlar. İyi baktın değil mi? Baktım. Herhangi bir hazırlığı yok. Başına gelecekleri bilseydik yapardı hazırlanıp. Başkeri indir o elindekini. İndir sıkarım. Sıkarım, bas gene. At elindekini. Elindekini at, sıkarım. Sıkarım. At önündekini. Lan acımam bak, sıkarım. İndir önündekini. İndir. Elinizdeki. Alo. Sıkarım. Bas, bas. Alo. lan kime diyorum ben? Bak, Sıkarım. Tereddüt ettin. Kim bunlar dayı? Sen. Kimsin? Kimi arıyorsun? Cansız'ı arıyorum. Niye? Ne yaptı ki sana? Babamı öldürdü. Ee, sen. Cansız'ı arıyorum. Abimi öldürdü. Bak. Herkes cansız arıyor. Kafa mı Onlar sahte olabilir bu stupacası değil. Ben bunu sıkardım. Ama ateş etmeyeceğini bilmek için derviş olmaya gerek yok. Merhametli bir adamsın sen. Tereddütünün nedeni bu. O adresini verdiğim Cevdet seni cansıza götürecek. İnşallah cansızın karşısında tereddüt etmezsin o senin karını çocuğunu öldürdü. Tereddüt etme. Tereddüt etme. Benim. Kadir. Konuşmamız lazım. Yüz yüze. İki medeni insan gibi. Yerin söyle. Ben sana konum atarım. Kadir bana dün gece 48 saat süre verdi. Bu süre içerisinde Cansız'ı ve Kerim'i servis bırakmamı istedi. 48 saat içinde hem Cansız'ı hem Kerim'i alacak. Cansız da aynı şeyleri söyledi. Kadir'in istediklerini alacağını söyledi. Peki neden 48 saat? Kadir'i hazırlıyor. Karşısına çıkanı Cansız zannedip öldürsün diye. Yani onu öfkelendirecek. Yavaş yavaş dolduracak. Aklı sıra bir oyun hazırlıyor işte. Nasıl? Nasıl bir oyun bu Veli? Açık açık söylemeyecek misin bana? 48 saatin sonunda birileri kazanacak, birileri kaybedecek. Seni bilmem ama ben kazananların tarafında olacağım. Ben de kaybedemem Veli. Duyuyor musun? Kaybedemem. Güzel. Güzel. Kerem'den başlayalım mı? Kerem'i öldürecek adım buldun mu? Hı -hı. Başıma bela olmayacak değil mi? Kerem bir cinayete kurban gitmeyecek ki. Nasıl olacak peki? İntihar edecek. Ama bu sana 200 bin liraya patlar. Bu indirimli hali. Sana dumping. Tamam. Parayı teslim edeceğim adresi ver bana. İçerideki adamına da söyle. Kerem işini bitirsin. Belki çoktan bitirmiştir cenaze var yani yani Günler sandı. Günler sandı. Kerem nerede? Kerem Korkmaz hastaneye götürülüyor kontrol için. Ne hastanesi? Kerem'e bir şey mi oldu? Bir kavgaya karıştı. İki gardiyanla kavga etti gardiyanların onu öldürmek istediğini söylüyor. Kerem nasıl? Bir şey oldu mu ona? Kerem Korkmaz gayet iyi. Dediğim gibi kontrol amaçlı götürülüyor. Hangi hastane? Bir bilgim yok. Ya ne demek bir bilgim yok ya? Hangi hastaneye götürüldüğünü öğrenene kadar burada bekleyeceğim. Kerem Korkmaz içeride mi? Siz kimsiniz? Niye soruyorsunuz Kerem Korkmaz'ı? Cemre Gür. Avukatıyım. Onu şimdi görmek istiyorum. Şu an muayene oluyor. Onun avukatıyım ve onu şimdi görmek istiyorum. Giriniz. Merhaba, ben Kerem Korkmaz'ın avukatıyım. Merhabalar, buyurun. Muayene bittiyse konuşabilir miyim? Tabi. Buyurun lütfen. İyi misin? İyiyim iyiyim. Ya kavga çıktı dediler. İki gardiyan yaralanmış. Ne yaptın sen? Niye böyle bir şey yaptın? Ben hiçbir şey yapmadım Cemre ya. Saldırdılar. Ben de kendimi savundum. Yaptığım hiçbir şey yok. O iki gardiyan beni öldürmeye kalktı. Nasıl yani? Ne öldürmesi? Niye böyle bir şey yapsınlar ki? Niye olacak? Bizi ayırmak için. Ölü ya da diri kızım fark etmiyor. Bizim ayrılmamızı istiyorlar. Tek istedikleri bu. Ben böyle bir şey izin vermem. Seni benden alamazlar. <laughs> Gitmeye niyeti olan kim ya? Sen iyisin değil mi? İyiyim. Artık çok daha iyiyim. O gardiyanlar hakkında suç duyurusunda bulunacağım ben. Mahvedeceğim onları. Yaparsın, yaparsın biliyorum da elini çabuk tutman lazım. Daha ne kadar dayanırım onu bilmiyorum ben Cemre. İçeride durum fena. Elimden gelen her şeyi yapıyorum ama durmayacaklar. Durmayacaklar. Elini çabuk tut bir an önce çıkar beni oradan. Tamam çıkaracağım ama biraz daha sabret. Ve kimseye bulaşma ne olur. Tamam. Eğer senin bir çocuğun olsaydı var ya dünyanın en mutlu çocuğu olur da. Nereden çıktı şimdi o? O kadar şefkatlisin ki. Sevdiğin herkesi çocuklaştırıyorsun. Senin de yaramaz bir çocuktan farkın yok. <laughs> Sorma ya. Camı çerçeve indirip duruyoruz değil mi? Hayır bir de bunun sıkıntısını sadece ben çeksem bir şey. Ama başkalarının da içine sokuyorum. Başkalarını da sürüklüyorum. O kötü. o başkaları kim? Yani başkaları derken işte sevdiklerimden bahsediyorum ya. Bir isim rica etsem. buraya bakarak lütfen. Çok kolay zannediyorsun değil mi? Gözlerin içine baka baka seni seviyorum demeyi çok kolay zannediyorsun değil mi? Niye kolay olmasın? Sen sadece baktığını zannediyorsun Cemre. yeter. Sana başka kimsen kalmadı benim. Ölümden dönmüşsün, hala gülüyorsun ya. Yani. Ben bir seni görmezsem deliririm, bir de gülmezsem. Hello. Merhaba. Merhaba. Çıkalım mı? Nereye? Burada mı konuşacağız? Demirciğim, ben söylemek istediklerimi fazlasıyla söyledim farkındaysan. Sen konuşmak istedin, dinliyorum. Derma sen ne yapmaya çalışıyorsun? Kendim için en doğru olanı. Bu mu yani? En doğru olan bu mu? Kadir Adalı'ya güvenmek mi? Sen kimi güveniyorsun? Selim'e mi? Hayır. Sadece kendime güveniyorum. Demirciğim. yaşadığımız güzel günlerin hatırına sana bir tavsiye de bulunayım. Selim'e de güvenme kendine de. Selim'in 48 saatten az bir süresi kaldı. Onun süresi dolduğunda benim devrim başlayacak sanıyorsan gerçekten yanılıyorsun. Selim tek başına seyahat etmeyi sevmez. Yanında mutlaka birini daha götürür. Ve ben kimi götüreceğini az çok tahmin edebiliyorum. Buyurun. Merhaba. Kerem Korkmaz'ın avukatıyım ben. İşinize dönün. Niye buradasınız? Biz gereken neyse yaptık. İfadelerimizi verdik polise. Evet, ifadelerinizi okudum. Kerem'in suçlu olduğuna dair zerre kadar şüphe etmediğinizi söylemişsiniz. Aynen öyle. Kerem'in o melek yüzüne bakınca aldanıyor insan. Ben de aldandım. Avukatı olduğunuza göre biliyorsunuzdur. Bu Kerem bir kızın evini soyup bir de üstüne kızı bıçaklamış bir çocuk. Cemil uyarmıştı beni ama Hı. önemsemedim. Biraz olsun akıllanmıştır. Doğru yolu bulmuştur sandım. Ama yanılmışım. Öyle huyundan vazgeçmezmiş. Geçti de o söylenmiş oldu. Siz hiçbir şey öğrenememişsiniz. O evi soyup bıçakladığı kız var ya, o kız benim. Siz misiniz? Evet benim. Şimdi avukatlığını yapıyorum. Çünkü hayatımda ilk defa bir insanın pişman olduğunda nasıl çaba gösterdiğini... ...hatasını telafi etmek için nasıl çırpındığını Kerem'de gördüm ben. Herkes ikinci bir şans hak eder. Ben buraya... ...Kerem'de gördüğümü sizin de görebilmeniz umuduyla gelmiştim. Ama siz kafanızda çoktan yargılayıp cezasını kestiğiniz insanın ...gerçekte kim olduğunu, neleri hak ettiğini asla bilemezsiniz. Çünkü gerçeği görmek cesaret ve emek ister. Kusura bakmayın, Vaktinizi alın. Cemre kızım. Bir daha beni görmek istemezsin diye düşünmüştüm. Sana son bir şey söylemeye geldim baba. Hı hı. Yine başaramadın. Kerem'e hiçbir şey yapamadın. Sen çabaladıkça biz Kerem'le daha çok birbirimize bağlanıyoruz. Daha çok destek oluyoruz. Başaramayacaksın baba. Afiyet olsun. Ya bir çayın tadı da hiç değişmez mi be kardeşim? Bazım var diyor yani. Ha, i̇kinci girişim. Ama bu sefer temelli geldim. Temelli mi? Hı -hı. Müebbet yedim. Geçmiş olsun. Geçmeyecek. Bir ömür buradayım artık. Dışarıda kimi kimse yok mu ya. Var. Karım iki de kızım var. Ama bir iş var. O olursa hayatları garanti. Dayı sen niye geldin? Hayırdır? Ne oluyor? Niye? Mantıkta temiz diye diyelim. az biraz kan atacak. Hadi. Gel hadi. Hayır, hayırdır, hayır? Gel oğlum. Bitti. Çekilecek bir şey yok. Gel hadi. gel hadi. Al bunu Siz iyi misiniz? Ha. İyiyiz, iyiyiz. Bizde bir şey yok. Kimsin sen ya? Polisim. Ne ya sen? Ne polisi abi? Asayiş şube. Savcı beyin izniyle buradayım. Ne alaka niye? Seni korumak için. Kadir Adalı. Tanırsın değil mi? Tanımaz olur muyum? Abim olur ya. Abinin selamı var. ne büyük bir Ya, ne yaptık oğlum sen benim kardeşimsin. Abi sen nereden ayıldın bunların içeride beni rahat bırakmayacağını bu kadar? Ya bu bunlar. Bunlar bir tuzak kurmuşlar bu tuzağı. Yarıda bırakırlar mı? Önce gardiyana salça oldular. Baktılar o taraf çalışmadı. Ondan sonra mahkumlarla yürümeye kalktılar. Bu iş böyle. Ama sen merak etme yakında çıkacaksın. Sağ ol abi. Ben ne zaman yere düşsem ne zaman yolun sonuna gelsem, ne zaman bitti Kerem, tamam artık oğlum desem. Siz kaldırıyorsunuz beni ya. Başta sen, Cemre, Zeynep ablam. Ben burada sizin için çıkmak istiyorum abi. Başka kimim kimsem yok zaten. Başka kimseye de ihtiyacım yok. Bir de annem olsun yeter. Biri daha var. Yok abi başka kim var? Babam var. Abi benim babam babam yok. Biliyorsun. Sen istesen de istemesen de senin bir baban var. Anlıyorum senin sinirini, öfkeni. Gayet normal. Haklısın. Ama senin öfkenin sana bir faydası yok ki. Bak kocaman adamsın. Ben sana bir şey yap diyemem. Doğrusunu gösteremem. En niyetinde kendi yolunu kendin bulur. Ama bu dünyada herkesin ikinci bir şansa ihtiyacı var. Bak baban sana bu şansı verdi. Anladın mı? Sağ olsun Sabri Bey de görüşe müsaade etti. Buradalar. Ben çıkıyorum. Siz baş başa görüşün. Oğlum. Anne. Benim güzel oğlum. Kerem Korkmaz meselesinde bir gelişme oldu abi. Kerem'in aleyhinde ifade verenlerden bazıları ifadesini geri çekmek istiyor. Kimmiş onlar? Abi işte tamir eden iş arkadaşları bir de patronu. Kerem'in maktul tarafından bilerek tahrik edildiğini... ...kavga esnasında da sinirle konuştuğunu söylüyorlar. E güzel. Yani biri her ne yapmışsa işe yaramış demek ki. <laughs> Haydi kapat telefonu. Hacı sen Kerem'e çalışmış olduğunu tamirhanenin patronuyla konuşmuşsun, doğru mu? Evet. Yanlış bir şey mi söylemişim? Yok yok, güzel. Aksine tam tersi. İşe yaramış. Herkes ifadelerini geri çekiyor. Ciddi misin? Ciddiyim. Bu sabah bir şey daha oldu. Ben Yakup'un telefon sinyal bilgilerini aldım. Ya olay anında orada olduğu kanıtlandı. Hastane raporundan barut izi çıkmadı. şimdi Kerem'in aleyhine ifade veren herkes ifadesini geri çekti. Çok güzel. Kerem'in babasıyla Kerem'i içeride saldıran adamların elimizde ifadeleri de var. İtiraz dilekçesini bugün sordu cezaya vereceğim. Yani bütün bu delillerle artık Kerem'in çıkması lazım. Aynen itiraz dilekçesini vermeden bir şey eklemek istiyorum ama. Ne ekleyeceksin? Kerem'i çok seven birinin ifadesini. Ne oldu sen? Niye geldin? Hayırdır? Kadir getirdi. Başka türlü gelmezdi zaten. gelmez Doğru. Sen iyi bir baba olsaydın... ...ben belki burada olmazdım. Çocukluğumda bir kere benim başımı okşasaydın... ...bir kere varlığını hissettirseydin... ...beni bir kere görseydin... ...ben bambaşka bir adam olurdum belki. Belki başka bir adam olurdun. Başka bir hayat yaşardın. Ama bugün yaşadığın güzellikleri de kaybederdin, değil mi? Babam bana nasıl davrandıysa ben de sana öyle davrandım. Babam anneme nasıl davrandıysa ben de annene öyle davrandım. Yaptıklarımın arkasına sığınacak değilim. Peki ne yapacaksın diye sorarsan... ...içimdeki nefreti gömmeye çalışacağım. Başka türlü de gelmez elimden. Ben senin çocukluğunu aldım. Sen benim ayaklarım. Ama yine de ödeşemedik. Beni affetme Kerem. Çünkü senin çocukluğun benim ayaklarımdan daha kıymetliydi.